Peki ben bugün işe neyle başlayacağım? Tabii ki fırında bütün tavukla, çünkü pişme süresi en uzun olan o. Hadi o zaman malzemeleri gelsin. Fırında bütün tavuk, hindi gibi büyük hacimli et pişiriyorsanız, mesela tek bir parça bonfile de olabilir, iki aşamalı pişirmeniz gerekiyor. Öncelikle fırınınızı 200-220 dereceye ısıtacaksınız. Aynı ocakta, tavada yaptığımız gibi tavuğumuzu fırında mühürleyeceğiz. Yani dışı nar gibi kızarana kadar onu 200 derecede tutacağız. Nar gibi kızardıktan sonra ben bugün nasıl yapacağım? Tepsimi dışarı alacağım. Üzerini pişirme kağıdı kaplı folyo ile kapatacağım ve dereceyi 160'a düşüreceğim. İçi de pişsin diye. Aynen bu şekilde yaptığınızda pamuk gibi tavuğunuz olacak. Hindiniz de aynı şekilde olur, etiniz de aynı şekilde olur. Ben tavuğumun güzelce kızarmasını istiyorum. Onu çok kolay bir sosa bulayacağım. Eşit miktarda domates salçası, biber salçası, yoğurt, sarımsak, taze otlar ve ne seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Yani işe sosu hazırlayarak başlıyorum. İlk olarak tavuğumu lezzetlendireceğim. Karıştırma kabımın içine eşit miktarda hem domates hem biber salçasını ekliyorum. Aynı fırında kanat yapıyor gibi düşünün. Bu da böyle çok kullanışlı bir sostur aslında. Sonra bunun içine yoğurdumu ekliyorum. Bütün ölçüler ekrana yansıyor, bilginiz olsun. Hemen söyleyelim onu da. Bunun içine kesinlikle sarımsak eklemelisiniz. Ben hem bütün halde kullanacağım hem de sosun içinde. Şöyle 2-3 diş kadar sarımsak yeterli oluyor. Bu arada yapımı o kadar kolay ki mesela habersiz misafirler için hazırlayabilirsiniz. Bu tavuğun şöyle bir özelliği var. Aynen bu şekilde hazırlayın. Bir gece buzdolabında bekletin. Misafiriniz gelecektir, çalışıyorsunuzdur. Ertesi gün hemen fırına gönderin gitsin. Sarımsakların her zaman olduğu gibi sert kabuklarını ayırdım. Şimdi bunu baharatlandıracağım, lezzetlendireceğim. Şöyle ilk gözümün önüne karabiber geldi. Yarım çay kaşığı karabiber ekledim. Burada canınız ne istiyorsa ekleyebilirsiniz. Serbestsiniz, bilginiz olsun. Tuzu biraz daha çok koyuyorum. Bunlara herhangi bir işlem yapmayacağım çünkü olduğu gibi fırın tepsisine yerleştireceğim. Dolayısıyla güçlü bir sos elde edeceğim. Bunun sosu bunları da tavuğun suyuyla beraber lezzetlendirecek. Bu da çok farklı, güzel bir dokunuş olacak. Benim burada kırmızı toz biberim var. Şöyle içine ekliyorum bol miktarda. Ben sosa da mutlaka top kekik eklerim. Taze kekik de kullanacağım. Şöyle biraz içine koyuyorum.
Nasıl yapıyorduk? Avucumuzun ortasında şu şekilde eziyorduk hepsini. Sıra geldi zeytinyağına. 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Unutmayın, güçlü bir sos hazırlıyoruz. Tekrar söylüyorum. Şimdi bunu iyice karıştıracağım. Bütün malzemeler bir araya gelsin. Bu sosu birçok şeyde kullanabilirsiniz. Fırında baget yaparken, kanat yaparken, canınız ne istiyorsa bence kesinlikle not edin. Bakın kıvamı da böyle olacak. Çok akışkan bir sos olmayacak, bilginiz olsun. İyice karıştırdım. Fırın kabımı da yakınıma alıyorum. Hatta şöyle yapalım. Öncelikli olarak sosun içine tavuğu gönderdim. Dediğim gibi vaktiniz varsa mutlaka sosun içinde bekletin. Çok daha güzel olur. Masaj yaparak sosu her yere sürüyorum, tavuğun içine de. Şu şekilde kaldıracağım, her yerine içine mutlaka bol miktarda sürün. Tavuğu bu şekilde yakınıma aldım. Şimdi sırada istiridye mantarları var. Peki bunları nasıl kullanacağım? Tepsinin dibinde aslında tavuğa bir yatak hazırlayacağım. Çok doğramayacağım. Hatta bence bütün kullanın. Ben de aynı şekilde yapacağım. Bu mantarlar da suyunu bırakacak. Tavuk da bu soslu suyunu bırakacak. İnanılmaz lezzetli mantarınız, patatesiniz ve arpacık soğanlarınız olacak. Yaparken yine tabii ki çok heyecanlandım. Dilim sürçmeye başladı. Şimdi istiridye mantarını nasıl ayıklıyorduk? Şu sert kısımlarını alıyorsunuz. Bunları aynen bu şekilde tepsinin dibine yerleştiriyorsunuz. Ben tekrar hatırlatmak istiyorum. Ben mantarı silmeyenlerdenim. Siz nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz ama çok topraklı, mutlaka sirkeli suda bekletiyorum. Hatta itiraf edeyim, zirai ilaçlara karşı birazcık da karbonat ekliyorum. Çok çok az. Bu benim yöntemim. Siz nasıl istiyorsanız yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bunları aynen böyle yayıyorum. Şu kısımları almıyorsunuz, tekrar gösteriyorum. Buraları pişmez. Bunları çok küçük doğrayıp omletin içinde falan kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde bütün kullanacaksanız olmaz. Ben aslında böyle bir tarifi Instagram için gülşahşen.com.tr hesabına siz çok istediniz diye video hazırlayıp koymuştum. Gelen yorumları okuduk. Tekrar o kadar çok istediniz ki bütün ayrıntıları görmek istiyoruz diye. Bugün de o sebeple programa getirdim.
Tekrar da bir hatırlatma yapmış olayım. Bizim bütün tariflerimiz programdan hemen sonra YouTube Gülşahça Lezzetler adresine yükleniyor. Akabinde tabii ki tüm sorularınızı, programda ne pişirelim, ne istiyorsunuz hepsini bana Instagram için gülşahşen.com.tr'den yazabilirsiniz. Sanıyorum yeterli açıklama yapıyorum. Her programda bir iki defa mutlaka hatırlatıyorum. Eksik olmayın çünkü sonra çok soru alıyoruz tarif nerede diye. Hepsi sizin için YouTube adresimizde. Sıra geldi tavuğa. Hemen mantardan hazırladığım yatağın üzerine aynen şu şekilde tavuğumu yatırıyorum. Dipte kalan sosu da yine her yerine sürüyorum. Aynen böyle. Sıra geldi baby patateslere. Bunları da yine sirkeli suda beklettim. Bütün toprağını aldım, kuruladım. Şimdi tepsinin kenarlarına yerleştiriyorum. Ne kadar istiyorsanız, tepsiniz ne kadar büyükse ekleyebilirsiniz. Küçük patates tercih ediyorum pişme sürelerini eşitlemek için. Şöyle bir tane daha şuraya sıkıştıralım. Arpacık soğanlarım var. Bunlar da böyle kızarınca çok güzel oluyor. Hemen onları da ekliyorum tepsime. Ve az önce söylemiştim, bütün sarımsak da kullanıyorum. Ve taze otlarım var. Bunları doğramayacağım. Doğrarsam ayırmam çok zor olur. Şöyle tepsinin kenarlarına aromasını alabilmek için, ondan mümkün olduğunca çok faydalanabilmek için sıkıştırıyorum. Yine aynı şekilde bakın şöyle bunu da koydum. Tavuğum artık fırına gitmeye hazır. Yine küçük bir püf noktası. Daha önce defalarca söylemiştim. Fırında et, tavuk pişirirken mutlaka ısıya dayanıklı bir kaba biraz su koyun. Çünkü bu buhar etkisi yaratacak ve içinde pişirdiğiniz etin veya tavuğun kurumamasını sağlayacak. Bu çok önemli bir nokta. Ben her seferinde üzerine basa basa söylüyorum. Lütfen unutmayın. Şimdi fırına gidiyoruz. Bu arada tavuğum yeterince kızardı. Şimdi hemen onu fırından alacağım ve dereceyi düşüreceğim. 150 ya da 160 dereceye. Üzerini kapatıp tekrar göndereceğim. Bakın üstü aynen böyle olacak, nar gibi. 1-2 dakikada kapağı açık bırakın, İçerinin ısısı azıcık düşsün.
Hemen derecemi de azaltıyorum. 150 dereceye aldım. Şöyle bekliyorum. Şimdi bunun üstünü kapatma vakti. Fakat ben size bir şey söylemiştim. Demiştim ki folyo kullanırken araya mutlaka pişirme kağıdı koyun. Folyonun gıdaya teması uygun değil çünkü. Hazır olanları da var. Onlardan da alabilirsiniz. Ya da önce pişirme kağıdı sonra folyo. Bakın bende onun ikilisinden yoktu. Pişirme kağıdı ve folyo. Direkt kapatıyorum. Hiçbir yerinden hava almasın. Tavuğumuzu güzelce mühürledik ama içi hala çiğ. O sebeple içini pişireceğiz. Artık fırına tekrar gidebilir. Fırından tavuğumu aldım. Sıcacık, mis gibi kokuyor. O sebeple çok dikkatli bir şekilde açıyorum. Dumanları üstünde. Bakın siz de görün, patatesler böyle kumpir gibi aynı közlenmiş gibi oldu. Soğanlar, tavuk, her şey hazır.